Hiç düşündün mü? Mesela birisi diyor ki, ben çok zengin olmak istiyorum. Gerçekten sadece kafasını değiştirerek o istediği hayata ulaşabilir mi? Aslında işin sırrı tam da burada. Evet, gerçekten de mümkün. Fakat şunu çok açık söylemem lazım. Kafanda bazı şeyleri değiştirmeden işin ucunda zenginlik filan yok. Ama merak etme, öyle diploma lazımmış, özel bir yetenek gerekiyormuş falan hikaye. Kafandaki düşünce tarzını değiştirmen yetiyor. Diyelim ki aklının bir köşesinde Boğaz'da kocaman bir yalın olsun istiyorsun. Acaba sadece zihnimi dönüştürerek oralara gidebilir miyim diye soruyorsun. Buradaki önemli nokta şu. Önce yalıyı, arabayı falan düşünme. Zenginlik kelimesi senin kendi hayatında neye karşılık geliyor ona bak. Yani önce kendine şunu sor. Benim için zenginlik ne demek? Kimisi için lüks bir araba, kimisi için başını sokacak bir ev. Herkesin zenginlik anlayışı farklı. Önce ne istediğini netleştir. Mesela bak, bazılarının kafası direkt ön yargılı. Babam mesela, birisi çok parası olunca kesin bir şeyi çalmıştır der. Halbuki paranın, bolluğun başka tarafları da var. Burada bence en önemli mevzulardan biri de şu: şükretmek ve teşekkür etmek. Bunları doğru anlamadan ve hissetmeden para akışı da kolay olmuyor. Tabii bugünlerde şükür gibi kelimeler çok moda oldu diye insanlar asıl anlamını kaybediyorlar. Ama gerçek şükür duygusu önemli. Bir de şu var, eski zamanlardan beri dillerde dolaşır. Bir şeyi 40 kere söylersen olur. Bir nevi hayatına çekiyorsun, kendini ona hazırlıyorsun. Aslında düşünceni değiştirirsen hayatın da ona göre şekilleniyor. Ama şöyle yanlış bir şey de var. Ya ben kafamda sürekli şöyle olmak istiyorum dedim, niye hala değişmedi? Herkesin istekleri, hayalleri harika ama düşüncenin kendisiyle ilgili değil sadece. İşin özü o düşüncenin farkına varabilmek ve bunun üzerine çalışmak. Kendine yatırım yapmak istiyor musun? O zaman önce zihnindeki gürültüyü bir kenara bırak. Sürekli geçmişte yaşadığın, kafanda dönüp duran olaylara takılırsan kendini anlaman imkansız. İnsan için bence en kritik şeylerden biri kendini gerçekten dinleyebilmek, kendini tanıyabilmek. Ben mesela bir kitapta şöyle bir not almıştım. Düşünceden de oruç tutmak lazım. Ne demek o? Yani arada bir kendini düşüncelerden ayırmak, kafanın içindeki o yorulmuş, sürekli fikir üreten kısmı susturmak. Kolay mı? Asla. Ama bazen şöyle yap. Bir dur, nefes al, hiçbir şeyi yargılamadan kendi hayatında oluşturduğun engellere, limitlere, olumlu ya da olumsuz düşüncelerine dışarıdan bak. Bunu bir kere bile yapmak, inan bana hayatında büyük fark yaratabilir. Burada yapmamız gereken şu. Düşünce aklına geldiğinde hemen onu kovmaya çalışma.
Asıl önemli olan o düşüncenin geldiğinin farkına varmak. Yani düşünce geldiğinde, aha bak bir düşünce geldi diyebilmek. Sonra kendiliğinden başka düşüncelerde zincirleme gelir. Tam seni sarmalayacak gibi olur. İşte o anda derin bir nefes alıp biraz uzaklaşırsan o düşünce kendi kendine kaybolur, sana yapışmaz. Tabii sonra tekrar gelir, yapacak bir şey yok. Ama burada kritik bir an var. Sen izlemeye devam edersen, düşüncelerden enerji bulamazsa yavaş yavaş azalır. O iki düşünce arasındaki boşluklar uzar. Bu boşluklar çok önemli çünkü işte tam o anlarda kendi içindeki enerjin zihnine dolmaya başlar. Zihin aslında elektrik gibi çalışır, bildiğin enerjiyle. Yediğim yemeklerden mi geliyor bu enerji? Hayır, mideye giden kelle paçadan falan gelmiyor bu enerji. Zihnin ihtiyacı olan enerji ruhunun içinden, senin özünden gelir. Bir düşünceyle diğer düşünce arasında durduğun anda işte orada başlar artmaya. Bunu birkaç kere tekrarladıkça bir bakmışsın ki zihnin o durmak bilmeyen konuşmaları azalmış. Artık dış dünyada birilerine bağımlı olmuyorsun. Kendi üreten, veren bir yapıya geçiyorsun. Yani için doluyor ve vermeye başlıyorsun. Bazen birine yardım ederek, bazen küçük bir iyilik yaparak. Hatta yolda yürürken bir taşı kenara çeksen bile o verme haliyle hareket ediyorsun. Tüm mesele o iki düşünce arasında biraz boşluk bırakmak. Hani Uzak Doğu'da buna meditasyon diyorlar ya, sen ister başka ad koy, ister meditasyon de. Öyle büyük bir felsefesi yok. Dene bakalım, günde 5 defa saatini kurup sadece bir dakika boyunca düşüncelerini izle. Hiç yargılamadan sadece gözlemle. Rahat bir nefes al. Sonra gör bak kafandaki birçok problem kendiliğinden çözülmeye başlıyor. Peki zihin gerçekten bu kadar güçlü mü? Hatta süper güçleri var mı? Şöyle bir laf dolaşıyor ya, bir şeyi 40 kere söylersen olur. Bunun bir karşılığı var aslında. Zihin çok kuvvetli ama daha kuvvetli olan düşünceyi ortaya çıkaran o başka varlık. Yani düşünceyi yaratan sende, bilinçaltında ya da beyninde değil. Beyni çalıştıran bilinçli bir güç var. O yüzden beyninin arkasındaki gerçek güç kim, ona odaklanmak gerekiyor. İşte işin özü bu. Sen neyi, kim için, neden istediğini, kafanda neye yer verdiğini fark ettikçe hayatın da o yönde akmaya başlıyor. Zenginlik, mutluluk, huzur hepsi kafandaki o trafiğin nasıl işlediğiyle ilgili. Bir düşünceyle ötekisi arasındaki o küçücük boşluklar seni hem özgür yapıyor hem de için doldukça daha paylaşan, daha üretken biri oluyorsun. Dene, sen de göreceksin. Şimdi hayal edelim. İçinizde bir enerji var. Gerçekten güçlü ve frekansı da bambaşka. Böyle bir durumda yepyeni fikirler üretebilir, hayatınızı hiç beklemediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz.
Çünkü aslında beyin düşündüklerinizi dışarıya yansıtmak için çalışıyor. Yaratıcı olan beyin değil, beynin kullandığı o enerjisel güç. Mesela basit bir örnek verelim, telefonları bir kenara bırakalım, eski tip normal bir telefonu düşünün. İnsan beyni neyi icat edebilir? Diyelim ki daha hızlı koşan bir at ya da daha iyi uçan bir kuş bulabilir. Yani hep var olanı geliştirmek üzerine çalışıyor. Peki hiç olmayan bir şeyi nasıl buluyoruz? Zihin hafızasında olmayanı hayal edemez. Hafızayla çalışıyor, kaydettikleriyle sınırlı. Bir soruyla devam edelim. Hiç insana, hayvana ya da herhangi bir şeye benzemeyen yepyeni bir canlı çizebilir misiniz? Çok zor, neredeyse imkansız. Çünkü beynimiz hep bildiği şeylerle bağlantı kuruyor. O yüzden ortaya gerçekten yepyeni bir şey çıkmıyor. Yaratıcılığa ulaşmak içinse beynin biraz sessizleşmesi gerekiyor. Zihin sessizleşince iç dünyamızdan bambaşka fikirler çıkıyor ve bunları da kelimelere dökebiliyoruz. Böyle kişilere genelde bilge diyoruz. Hani bakınca geleceğin mesleği gibi. Çünkü yapay zekanın ihtiyaç duyduğu şey bilgi üretmek, yorum yapmak ya da eski bilgileri geliştirmek değil. Onu zaten yapay zeka hallediyor. Asıl önemli olan orijinal bilgiye ulaşmak. Eğer zihin sessiz değilse, geçmişteki bilgileri tekrar ele alır, yorumlar, biraz geliştirir ama bunun ötesine geçemez. Bu da insanı çok üstün bir varlık yapmıyor bence. Bilim insanlarıyla din insanlarını da birbirinden çok ayırıyoruz. Oysa bence ikisinin birleşmesi gerek. Birlikte doğruya ulaşabiliriz çünkü. Her ikisi de farklı bir gerçeklik ortaya koyuyor ama tam anlamıyla gerçeğe ulaşmıyorlar. Mesela sevgi. Dokunamıyoruz, göremiyoruz ama varlığına herkes inanıyor. Bir çocuğa annenizi çok seviyorum dediğinizde çocuk bazen anlamıyor ya da ama siz tartışıyorsunuz diyebiliyor. Sevgiyi nasıl anlatacaksınız? Somutlaştırması zor, tamamen hissedilen bir şey. Abi ben hislerime güveniyorum diyor. Mantığı bir kenara bırak, kokuyu alacaksın diyor. O his nereden geliyor? Tecrübeden mi? Hiç değil. Aslında içeriden gelen bir sezgi. Sanatçılara bakın. Sezen Aksu gecenin bir köründe uyanıp bir anda müthiş bir şarkı yazabiliyor. O ilham nereden geliyor? Tamamen içsel bir süreç. İster enerji deyin, ister ruh deyin, ne derseniz deyin. Ama bu içsel güç beynimizi daha verimli kullanmamızı ve bilgileri işlememizi sağlıyor. Beyni ben hep çok iyi gelişmiş bir bilgisayar gibi görüyorum ama önemli olan onu kim kullanıyor? Kullanıcı değişince bilgisayarın işlevi de değişiyor, ortaya çıkan bilgi de. Bilgelik kısmı burada devreye giriyor. Hayatta kendimize yatırım yapmak gerçekten kritik ama kendine yatırım yapmak ne demek? Sadece yeni bir dil öğrenmek ya da iyi konuşmak değil. Asıl mesele kendini anlamak, tanımak. Çünkü kendini anlamak değişen bir süreç. Bugün farklı şeyler hissedersin, 3 gün sonra bambaşka biri olabilirsin. Düşüncelerin, bakış açın, enerjin değişiyor. O yüzden kendini anlamak en büyük yatırımdır. Peki kendinizi anlamak için hiç zaman ayırdınız mı?
Cevabı çoğu insan için hayır. İnsanlar kendimle kalacağım deyip yogaya gidiyor, kitap okuyor, film izliyor ama aslında yine bir başkasıyla birlikteler. Gerçekten kendinle kalmak, kendi duygularını, düşüncelerini, bedenini anlamak demek. Mesela yemek yerken beyin her şeyi ister ama acaba gerçekten bedenin istiyor mu? Biraz da vücudu dinlemek gerekiyor. Çünkü çoğu zaman beyin bir şeyler isterken vücut aslında istemiyor olabilir. Yeme alışkanlıklarında da benzer sorunlar var. Özellikle duygusal yeme konusu ciddi bir problem. Ayrıca şükretmek, aslında bir teşekkür etmek gücü var ya, bu çok önemli. Şükretmek belki dini bir kelime gibi gelebilir ama ben daha çok teşekkür etmek diyorum. Mesela çocuğuna bir oyuncak alıyorsun, sevinçle eve getiriyorsun, çocuk "Baba ben bunu istemiyorum" diyebiliyor. Bir şeyin değerini anlamak, teşekkür etmek de aslında içsel bir farkındalık. Bunların hepsi insanın kendini tanımasına ve anlamasına çıkan yolda çok önemli adımlar. Sonuç olarak insanın kendi enerjisini keşfetmesi, beynini sessizleştirerek yeni fikirler üretmesi, kendine yatırım yapması hayatta en kritik şeylerden biri. Dışarıdan gelen bilgiyle kendimizi geliştiremeyiz. Asıl mesele iç dünyamızı dinleyip oradan gelen seslere kulak vermek ve kendimizi gerçekten anlamak. Bu yolculukta kendimize ne kadar vakit ayırırsak, ne kadar samimi olursak o kadar değişiyor ve gelişiyoruz. Hiç oluyor mu size de? Bir anda bir şeye hevesleniyorsunuz ama sonra birden hevesiniz kaçıyor. Mesela ben artık oyuncak almak istemiyordum ama bir tane aldım geldim eve. Çocuk sarıldı, öptü. Bakıyorsun yarım saat, belki bir saat boyunca o oyuncakla oynuyor, eğleniyor. Sonra yine cebime bakıyorum, başka param var mı? Acaba ona başka bir şey alabilir miyim diye düşünüyorum. Şimdi burada durup düşünmek lazım. Hayatta gerçekten zenginleşmek istiyorsak öncelikle teşekkür etmeyi ve şükretmeyi öğrenmemiz lazım. Ama nedir? İnsanlar sürekli geçmişteki birkaç olay yüzünden, mesela anne babasından yediği bir iki azar, bir iki tokat yüzünden anne babasını anlamıyor ve şükretmeyi unutuyor. Hep o kötü zamanları hatırlıyorlar. Mesela bir şirkette 3 yıl çalışıyor, 5 yıl çalışıyor, ayrılırken o son dönemde yaşadığı tatsız şeyleri aklında tutuyor. 10 yıl, 20 yıl evli kalıyor, ayrılırken son birkaç aydaki kavgalardan başka bir şey hatırlamıyor. Hep olumsuz şeyler zihinlerinde. İşte bu şükürsüzlük haline getiriyor insanı. Halbuki bir düşünsenize, bir ilişki yaşadınız, yıllarca birlikte oldunuz, çocuklarınız oldu, güzel günler geçirdiniz ama sadece son birkaç ayın tartışmaları, kavgaları aklınızda kalıyor. Diğer güzel anlar ne oldu? İnsan bunları göremediği, teşekkür edemediği sürece yanlış yöne savruluyor.
Mesela bazı öğretiler de diyorlar ya, elinde bir kuru soğan, bir ekmek var, ona da şükret. Olmayanlar var, bulamayanlar var. Ama bunu söylerken insan kendini farklı bir yere koyuyor, bir seviyeye çıkarmış oluyor. Ben buluyorum, onlar bulamıyor diyerek aslında kendini kandırıyor. Fakat esas olan var olanla barışık olmak, olanın kıymetini bilmek. Olanı teşekkür etmek, olanı olduğu gibi yaşamak insana çok iyi geliyor aslında. Hatta sizi zenginleştiriyor, yenilikleri hayatınıza katıyor ve hayatla barışmanızı sağlıyor. Meslek olarak psikologluk, koçluk yaptığımız için biliyoruz, herkes sürekli geçmişe dönüp sorun arıyor. Freud'dan beri geçmişi kurcalıyoruz. Hep bir problem varmış gibi davranıyoruz. Eskiden kimse ben başarısızım çünkü annem babam bana bunu yaptı demiyordu. Çocukluğunda stres yaşamadığını söyleyen pek çok insan vardı. Ama şimdi herkes bir arıza peşinde. Bu olay yanlış bir noktaya gidiyor. Koçlar, psikologlar, herkes insanları problemlerle tanımlamaya başlıyor. Halbuki hayatın içinde her gün şükredilecek bir sürü şey var. Mesela sabah güneş doğuyor. Bundan büyük ne mutluluk olabilir? Ben kendimi dünyanın en şanslı insanı hissediyorum. Özellikle yaz aylarında. Ben perdeler açık uyuyorum, sabah 5'te güneş direkt yüzüme vuruyor. Bazen kırmızı oluyor, bazen sarı, bazen bulutların arasından süzüyor. Ben heyecanla kalkıp güneşi izliyorum. Buna şükretmemek mümkün mü yani? Tanrım güneş var ama inşallah akşam da ayı görürüz mü demeliyiz? Hayır, o anın tadını çıkarmak gerek. Bu şekilde yaşayınca hayat size ilginç şeyler getiriyor. Hatta dini inancı olanlar için şükretmek inançlarının gereği. Bir şeye şükretmek, inandığına teşekkür etmek demek. Ve şükrettikçe daha fazlası geliyor. Bazen soruyorlar, hocam ateist biri var, adam acayip iyi yaşıyor. Hani inancı yok, nasıl oluyor? O kişi belki, oh be ne güzel araba diyerek hayatında sahip olduğu şeylere içtenlikle teşekkür ediyor. Yani şükretmek illa bir inanç meselesi değil, hayatı hakkıyla yaşamakla ilgili. Kime neye şükrettiğin önemli değil. Önemli olan o anı yaşamak, teşekkür edebilmek. Düşünün, mutlu olmadığını düşünen bir insan hep gelecekte mutlu olacağını hayal ederek bugünü kaçırıyor. Beyin bugünü hissetmediği zaman harekete geçmiyor. O anın kıymetini bilince, o an güzelse beyin onu daha çok yaşamak istiyor ve öylece gelişiyorsunuz. Bu yüzden zenginler daha zengin, başarılılar daha başarılı oluyor çünkü yaşadıkları anı doğru hissediyor, ona odaklanıyorlar. Aynı şekilde tembel olanlar hep tembelliğin içinde kalıyor. Hayatın nasıl hissettiğinizle alakalı. Sabah güneşe bakıp ne güzel bir gün dediğinizde önünüzdeki gün zaten bambaşka oluyor. Peki birisi çok zengin olmak istiyor diyelim. İnsanlar hep zenginliğin peşinde. Zihni doğru çalıştırınca gerçekten zenginliğe ulaşabilir mi?
Kesinlikle ulaşabilir. Zihin yapısı değişmeden zengin olunmaz. Hiçbir başka özelliğe bile gerek yok. Benim zihnim fakirliğe mi, zenginliğe mi çalışıyor diye sormak lazım. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben bir memur çocuğuyum. Zenginlik benim için ne ifade ediyor? Önce bunu düşünmek lazım. Yalıda oturmak istiyorum diyorsun ama önce o hayalin içindeki zenginlik kavramını bulmak gerek. Gerçekten zengin olmayı hak ettiğini düşünüyor musun? Bazen farkında olmadan zengin olanlar dolandırıcı mı, kötü mü diye kodlar koyuyoruz zihinlerimize. Sonra bir yandan zengin olmak istiyoruz, bir yandan kendimizi kötü insanlarla özdeşleştirmek istemiyoruz. Önce bu kafa yapısını değiştirmek lazım. Eğer yaşamın her tarafını eleştiriyorsan, herkesi eleştiriyorsan, kendini bile eleştiriyorsan zenginleşemezsin. Önce kendini tanı, zenginlik senin için ne demek bunu bul. Heyecanlandığında, harekete geçtiğinde, kendini olumlu hissettiğinde hayatın akışı değişiyor. Senin için zenginlik neye karşılık geliyor? Bunu içtenlikle bulabilirsen, gerçekten kendini hak ettiğini hissedersen o zaman başka bir macera başlıyor. Ve unutma, herkesin hikayesi farklı. Ama zihin yapısı değişmeden kazananlar, hakiki anlamda zenginleşenler de olmuyor. Ankara'da geçen çocukluğumda babamın bana sürekli söylediği bir şey vardı. Oğlum, süslü arabası, güzel evi olan adam kesin bir yerlerden çalmıştır. Dikkat et, haram lokma ağzına sokma. Hepimizin ailelerinde benzer şeyler duyduğu olmuştur herhalde. Öyle bir ortamda büyüdüm ki herkes memur. Çevremdeki bütün arkadaşlarımın babası da memur. Zenginlik dediğin şey bizim evde biraz şüpheyle karşılanırdı, hatta uzak durulması gereken bir şey gibi görülürdü. Sonra bir gün 93 yılında İstanbul'a taşındım. Etraf zengin insanlarla dolu, şaşkınım. Yani neredeyse her gördüğüm zengin insanı uzaktan izliyorum. Hatta kendi kendime acaba son paramı çorabımın içine mi saklasam diye düşünüyorum. Neyse ki zamanla anladım ki bu tamamen kafama kazınmış yanlış bir düşünceymiş. Zenginler arasında kötü insanlar var, evet, ama fakirler arasında da var. Hatta hırsızlık yapanların çoğu fakir. Eve girip para çalan adamlar zengin değil ki, nereden zengin olsunlar? Sonra bakıyorsun, zengin ve fakir arasındaki fark aslında sadece parayla alakalı değil. İyi ve kötü her yerde var. Biraz daha dikkatlice bakınca şunu fark ediyor insan. Asıl mesele kafadaki kodlamada. Yani çoğu insan zenginlere şöyle bir bakınca hemen suçluluk, kıskançlık ya da hasetle yaklaşabiliyor. Düşünsene, sokakta bir adam yeni arabasını park ediyor, herkes başlıyor söylentilere. Kıskanıyor, bazısı laf ediyor, bazısı zarar vermeye çalışıyor. Aklımda hep bir soru var. Bu kafayla nasıl zengin olunacak? Bunu bana bir film çok güzel anlatmıştı. Umudunu kaybetme.
Adamın biri New York'un 5. caddesinde lüks arabasından iniyor. Bizim Türk mantığıyla bakarsan belki adamın üstüne tükürür, küfür bile eder. Ama filmde adam öyle yapmıyor, gidiyor soruyor. Senin gibi yaşamak için ne yapmak lazım? Cevap geliyor, broker olman lazım. Sonra nasıl olunur diye sorunca şurada eğitim al, sonra yanıma gel diyor. Yani adamdan öğreniyor, fırsatı görüyor ve harekete geçiyor. Bir sahnede de patronundan taksi için 10 dolar istiyor, adamın cebinde sadece son 10 doları var. Ama çıkarıp veriyor, ah haksızlık, son paramı aldın demiyor. O anda aslında kendi zenginliğini göstermiş oluyor. Çünkü parası yokken bile zengin gibi davranıyor. Zenginlik sadece cebindeki paradan ibaret değil ki, içinde, kafanda başlıyor her şey. Bu hikaye gerçek bir hikaye ve adam sonunda gerçekten zengin oluyor. Çocuğuna da şunu kodluyor. Biz fakiriz diye hayıflanmıyor, pes etmiyor. Yani asıl zenginlik kafanın içinde başlıyor. Mesela bizim toplumda insanlar zengin olmayı çok istiyor. Ama zenginlere hep şüpheyle ve kıskançlıkla bakıyor. Her fırsatta kötülemek, uzak durmak. Böyle bir düşünceyle nasıl zengin olunacak? Aslında burada önemli olan bakış açısı. Zenginler her şeyde fırsat arıyor deniyor ama aslında onlara göre her şey bir fırsat gibi görünüyor. Çünkü kafaları öyle çalışıyor. İyiyi, yeniyi, fırsatı görüyorlar. Biz ise genellikle hep olumsuz taraftan bakıyoruz. İşte burada bir problem var. Zihinsel fakirlik. Toplum olarak çoğumuz zihinsel fakirliğe sahip olarak büyütüldük. Benim yetiştiğim ortam gibi. Aslında zenginliğe ulaşmak isteyen herkes önce düşünce yapısını değiştirmeli. Çünkü sürekli kıskançlık, özenme, kin ve nefretle bakarsan zenginlikle arana duvar örmüş oluyorsun. Sana bir şey söyleyeyim, bu işin teknik olarak 7 tane adımı var. Bir insanın kafasında 10 düşünceden 7'si hep başkalarına kıskançlık, kin, küfür, imrenme gibi şeylerse o kişi zengin olamaz. Çünkü zenginliği kendinden uzaklaştırıyor, sürekli bir çatışma yaşıyor. O kafayla ilerlemek mümkün değil. Zenginlik aslında insana yakışan bir şey ama bunun sadece dış görünüşle ya da parayla olmadığını da anlamak lazım. Asıl mesele manevi zenginlik. Yani burada dini bir anlamdan bahsetmiyorum. İçsel tatmin, kendine yetebilme hali. Paraya ihtiyacın olmadan içsel olarak zengin hissediyorsan işte orada başlıyor her şey. Düşünce yapın sağlam olursa bir süre sonra bu dışarıya da yansır, maddeye dönüşür. Mesela Atatürk, Kurtuluş Savaşı sırasında çok fakir bir ülkede devrim yapıyor ama bakınca zihni olarak zengin bir millet görüyoruz. O dönemin yokluk içinde bile herkesin kafası bambaşka çalışıyor. Ya da Beyoğlu'nda 40'lı 50'li yıllarda gezen insanlara bakınca herkesin kendine güveni, duruşu, giyimi, zenginlik aslında kafada başlıyor. Şunu hiç unutmayın. Madde dediğimiz şey, yani para, sahip olunan eşyalar bir enerjidir.
O enerji sizi kabul etmeyebilir. Hani bazen çok lüks bir araba veya şık bir kıyafet taşıyan birini görünce adamda durmamış, yakışmamış dersiniz ya. İşte orada o enerjinin uyuşmadığını görürsün. O kişi hak etmemiştir aslında. Para ona problem olarak gelmiştir, huzur getirmemiştir. O yüzden gerçek zenginlik kafada başlar ve orada oturursa o enerji sana uygun olur. Bu arada dini anlamda demiyorum. Özünde düşünmek gerekirse Adem cennette yaşıyordu. Şimdi biz neden böyleyiz? Çünkü hak etmeyi öğrenmiyoruz. Zenginliği, parayı hak edecek kafaya sahip olmadan dışarıdan gelen hiçbir şey bize iyi gelmiyor. Sonuç olarak kafandaki düşünceleri değiştir. Hasedi, kıskançlığı, kin duygusunu bırak. Hayata açık ol, içsel olarak zenginliğe ulaşmaya çalış. Paraya ihtiyacın olmadan önce kafanda o zenginliği hisset. Sonrası zaten gelir. Bu işin sırrı tamamen düşünce yapında. Şimdi bir düşün. Hayatta bazen bazı şeyleri kendimize yakıştıramıyoruz, değil mi? Hani bu bana göre değil diyoruz. İşte tam burada bir şey fark etmemiz lazım. Eğer bir şeyi kendimize layık görmüyorsak, o ister hayatımızda olsun, ister olmasın hep bir sorun çıkarıyor. Varlığı da sıkıntı, yokluğu da kafamızda dönüp duruyor. Mesela bir iş fırsatını düşünün. Ben bunu hak ediyor muyum diye kendimize soruyoruz. Eğer cevabımız hayırsa işte orada huzursuzluk başlıyor. Kabul etsek bir türlü, etmesek ayrı bir dert oluyor. Şimdi bazen de insan ilişkilerinde kendimize layık gördüğümüz şeyler var. Diyelim ki bir arkadaşlık, bir ilişki. Kendimizi o ilişkiye layık hissetmiyorsak, ister devam edelim, ister bitirelim, aklımızda hep bir huzursuzluk oluyor. Bunun sebebi aslında iç sesimiz. Çünkü kendimize değer vermediğimizde karşıdan gelen olumlu ya da olumsuz her şey kafamızı karıştırıyor. Varlık da bizim için sıkıntı, yokluk da. Fark ettiniz mi? Hayat aslında bize neyi layık gördüğümüzle şekilleniyor. Kendimize değer verirsek hem aldığımız hem de kaybettiğimiz şeyler bizi üzmüyor. Ama ben zaten buna layık değilim diye düşünürsek olan her şey bizim için sorun haline geliyor.